Bir zamanlar dünyanın en güçlü imparatorluklarından birinin kalbinde bir saray vardı. Ama bu saray sadece altın tahtların ve görkemli törenlerin değil, aynı zamanda sırların ve gizemlerin yuvasıydı. Topkapı Sarayı'nın derinliklerine iniyoruz. Hazır mısınız? Gizli geçitler. Efsaneye göre bir gece sultanın güvenliği tehlikedeydi. Haremden bir görevli sarayın bilinmeyen geçitlerinden birine yöneldi. Bu geçit, padişahın tehlikeden kaçması için yapılmıştı. Ancak o gece geçit bir sır olarak kalmaya devam etti. Bugün hala tam olarak nerede olduğu bilinmiyor. Belki de o geçit hala keşfedilmeyi bekliyor. Hazine odası. Peki ya hazine odası? Rivayete göre buraya sadece padişah ve birkaç seçilmiş kişi girebilirdi. Bir gün hazineye giren bir görevlinin elmaslarla dolu bir hançer bulduğu söylenir. Ama o hançer bir daha asla görülmedi. Acaba nerede saklanıyor? Topkapı'nın en büyük sırrı. Ve işte asıl soru, sarayın derinliklerinde hala çözülmemiş sırlar var mı? Bazıları bu geçitlerde saklı bir hazine ya da kayıp bir tarihi belgenin olabileceğine inanıyor. Ama gerçek mi yoksa sadece bir efsane mi? Bu gizemleri çözmek için birlikte bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Daha fazlası için takipte kalın.